Arkadaşlar, ben Furkan. YouTube'da yeni bir kanal açtık ve bu YouTube'da açtığımız yeni kanalın hayırlı ve uğurlu olmasını diliyorum herkese. Yani umarım videolarımı beğenirsiniz ve ben de güzel videolar atabilirim kanala. Şimdi bu video vesilesiyle de ben direkt lafa girmiş gibi oldum ama bu video vesilesiyle de ben şimdi size şu ilk duyurumu yapmış olayım kanalla ilgili. Kanalda çoğunlukla Minecraft videoları olacak. Yani neden Minecraft derseniz ben Minecraft oynamayı daha çok seviyorum ve herkesin seveceğini düşünüyorum. Güzel videolar da atabileceğimi düşünüyorum Minecraft'la ilgili. Şu konuya gelince de şimdi kanalda sadece Minecraft olacak demiyorum. Minecraft'tan başka oyunlar da olacak. Mesela Call of Duty, işte GTA 5 falan. Bu şekilde seri şeklinde olan oyunlar olacak. Güzel, eğlenceli yapabileceğimi düşünüyorum ben böyle bu oyunları. Yani Minecraft noktasına değinince de Minecraft'ta nasıl bir şey yapacağım işte mesela modlu oynayacağım Minecraft survival şeklinde, işte multiplayer oynayacağım arkadaşlarla ya da kardeşimle mesela multiplayer oynayacağım. Bu şekilde işte modlu survival, mesela Minecraft'ta bilinmeyen şeyler falan, bu şekilde bu şeyleri göstereceğim. Yani başka da söyleyebilecek çok bir şey yok yani. Kanalımızın hayırlı ve uğurlu olmasını diliyorum. Umarım videolarımızı beğenerek ve severek izlersiniz diyorum. İyi günler.